Münazara benim hayatıma ne katar?
Münazarada 15 dakika önce taraflar belirleniyor, 15 dakika önce konu belirleniyor. Bunun için kendinizi geliştirmek zorunda hissediyorsunuz hayatınıza münazara girdikten sonra. İkincisi, özellikle bizim eğitim modelimizde olan mantık safsataları, argümantatif düşünme gibi şeyler hayatınızda birçok şey değiştiriyor. Çünkü günlük olaylarda mesela çok saçma şeyler anlatılıyorken bazen insanlara mantıklı gelebiliyor. Ya da Twitter'da gördüğünüz bir tweet sizin hayatınızı değiştirebiliyor. Aslında birçoğu yanlış ya da safsatalardan oluşmuş oluyor. Münazaraya başladığınızda ise gündelik hayatta analiz ettiğiniz şeyleri, duyduğunuz şeyleri bir süzgeçten daha geçiriyorsunuz. Kendinizi daha fazla geliştirmek zorunda hissediyorsunuz. Daha fazla okuyorsunuz, daha fazla izliyorsunuz. Münazara temelde hayatımızda bunları değiştiriyor.
İlk turnuvama katılmadan önce neleri bilmeliyim? Nasıl hazırlanmalıyım?
İlk turnuvaya katılmadan önce bence temel bir eğitim almanızı tavsiye ederim. Çünkü temel kuralları öğrenmeniz, münazaranın nasıl yapıldığını birkaç kere izlemiş olmanız faydalı olur. Eğer bunları yapmadıysanız da münazara turnuvası öğrenmek için de iyi bir yer. Çünkü münazara maçlarından sonra jüriler geri bildirim veriyorlar size. Onun için neleri yapmanız gerektiğini, neleri yapmamanız gerektiğini öğrenmeniz, genel olarak münazara ile ilgili dokümanları okumanız bence faydalı olabilir. Yapabileceğiniz en temel şey bu.
Münazara turnuvalarında bir dress code var mı? Örneğin MUN'lerde takım elbise giyinmek zorunlu oluyor. Münazara turnuvalarında da böyle bir kural var mı?
Münazarada belirli bir kıyafet ya da giyim zorunluluğu yok. Ama bence keşke olsa dediğim şeylerden birisi. Çünkü bir kültür oluşturmak, bir hikaye oluşturmak için temelde bazı şeylere dikkat etmeniz ve katılımcıların da bence o ortama, o ambiyansa uygun bir şey giyiyor olması çok önemli. Çünkü dünyada baktığınızda dünya finallerin birçoğunda takım elbiselerle, siyah kıyafetlerle giyiyorlar. Münazara da nihayetinde meclis simülasyonu olduğu için bence bu konulara biraz daha dikkat etmek mantıklı olabilir. Daha iyi, daha faydalı olacağını düşünüyorum. Mesela bugün Harvard'da ders aldığınızda oradaki eğitimin sadece kalitesi değil, okulun içerisinde oluşan kültür, sosyal faaliyetler, ders vermiş hocalar daha öncesinde o ambiyansa uyum sağlamaya itiyor. Bence bugün bu münazarada da sağlanması gereken şeylerden birisi elbette. Ama münazaranın maalesef ki sabit bir dress kodu yok. Herkes istediğini giyebiliyor. Bununla ilgili bir problem yaşanmıyor.